Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Bugünkü videoya Haziranlarla başladım arkadaşlar. Haziran en sevdiğim çiçekler arasında arkadaşlar. Doğal bir tür. Bahçemde pembesi, mavisi, beyazı vardı. E, moru. Bu sene bakalım hangi renkler çıkar. Bunlar ektiklerim değil arkadaşlar. Kendileri çıkanlar. Haziranlar döküldükleri yere kendileri çıkarlarsa daha sağlıklı, daha uzun büyüyor arkadaşlar. Eğer siz ekerseniz biraz daha kısa büyüyorlar. Ee, benimkiler de bunlar geçen seneden buralarda haziranlar vardı, çıkanlar. Ektiklerim tekerin içinde falan var. Geçen sene bu kadar çok yoktu. Bu sene daha çok çıktı arkadaşlar. Bu sene tohum da almayı düşünüyorum. Bakın pembesi, moru, karışık. Yaprağı biraz dereotuna benziyor. Bu ilk önce açan biten tohumu da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Nazı kaprisi yok. Toprak seçmiyor. Düştüğü her yerden tohumu çıkabilir. Hastalığı da yok arkadaşlar. Bildiğim bir hastalığı yok. Bana bir e, sıkıntısı hiç olmadı. Oldukları yeri de çok güzelleştiriyorlar. Böyle mızrak şeklinde mosmor pespembe açıyorlar arkadaşlar. Bugünkü ilk konumuz haziranlar olsun. Alıp dikmenizi bahçeniz varsa tavsiye ederim. Saksıda da güzel olur ama mevsimlik bir çiçek. Devamlılık nasıl sağlanır? Mesela bunlar kendileri bittiler. Mayıs ayındayız. Açıklar. Şimdi ben Nisan gibi, Mayıs'ın başı gibi tohum atarsam onlar sonradan çıkar, sonradan açarlar arkadaşlar. Eğer bütün yıl bahçenizde haziran olsun istiyorsanız, bütün yıl demeyeyim, bütün yaz diyeyim. Yanlış olmasın. İlerli gerili her çiçekte, her sebzede olduğu gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Ben çok seviyorum. Bilmiyorum. Ee, pembesiyle moru çıktı şimdilik. Geçen sene e, koyu pembe, açık mor, koyu mor, beyaz vardı. Onlar da çıkarlar mı bilmiyorum. Şöyle.
Bakın gülleri ne yaptı arkadaşlar. Dün biz İzmit'e gittik. Biz İzmit'teyken bir yağmur, bir fırtına, bir rüzgar. İnşallah dedik bizim köye bu kadar olmamıştır. Ama birkaç kilometre öteye dolu bile yağmış. O kadar çok yağmış ki yağmur. Bakın bunun şeyi daha değişik arkadaşlar. Bu daha mavi gibi. Onlar mor gibi, daha seyrek çiçekleri. Ee, Ceyran Meyran gitti arkadaşlar. Akşam kaçta geldi bilmiyorum. Ben uyuduktan sonra gelmiş. Dün öyle yoğun bir gündü. Bugün de yerler o kadar ıslanınca sabahtan saksıdaki güllerden yerlere gülleri indirdim arkadaşlar. Pamuk çiçeğini görüyorsunuz. Ötekiler daha fide. Bakın bu güzelliği de ilerli gerili ekip her zaman yapabilirsiniz. Bahçenizde bulunur. Çok güzel. Bunlar kendileri açan, e, düşenler arkadaşlar. Bahçenizde çiçeğiniz varsa zaten bir zaman sonra bir sürü çiçek kendi kendine dökülen tohumlardan oluyor arkadaşlar. İyi tarafı çok güzel. Hazır geliyor. Elinizde oluyor. Zahmet etmeden, stres yaşamadan ay çıktı mı tohum çıkmadı mı filan. Ama istemediğiniz tarafı da her yerde çıkıyorlar. Sizin istemediğiniz yerde de çıkıyorlar. Bakın bu Hazeranlar arkadaşlar. Benim çan çiçeğimin her iki tarafında da çıkmışlar. Çan çiçeği arada kaldı. Nasıl kendini kurtarır bilmiyorum. Burada da balon çiçeği altında kalmış arkadaşlar. Arada kalmış. Sök, söküp atabilir misiniz? Söküp atamıyorsunuz da çünkü hoşunuza gidiyor, seviyorsunuz. Bakın bu arada bir tane de lupin kalmış, gelişememiş. Dahliyalarım da böyle artık gonca yapmaya başladılar. Buradaki pamuk çiçekleri de öyle arkadaşlar. Bunlar da pembe. Bir tanesinin tomurcuğu patlamış. Belli oluyor pembe oldu. Haseki küpelerinin tohumları artık bayağı bir kurumaya durdu. Burada da bir haziran açmış arkadaşlar. Bu da mor çıkmış. Bunları kessem diyorum, balkona assam. Kapalı balkona, altına da bir çarşaf sersem. Çünkü arkadaşlar e, tohumlar çok küçük. Ağızları açılıp dökülebiliyorlar. Bakın bu yatak böyle oldu. Orada da haziranlar.
Burada da çan çiçeği arkadaşlar patladı, patlayacak. Moru mu pembesi mi bilmiyorum. Ee, burada bir tane daha çan çiçeği var yan tarafta. O onun kadar gelişmemiş. Ama bu yakında açar. Bu da pohlox. Şöyle dönüyorum arkadaşlar. Bunlar başladı. Ee, gece mumu da deniyor. Ezan çiçeği de deniyor. Bakın ezan, o pembelere bu daha yakın. Bir tane daha değişik bir ezan çiçeği daha var. O akşam ezanıyla açıyor. Bu ondan değil arkadaşlar. Bu farklı böyle. Bence gece mumu mum gibi daha bir yakışık alıyor, bilmiyorum. Kendisi çok yıllık bir bitkidir arkadaşlar. Bunu da ben ilk önce Zengarden'den almıştım tohumunu. Ama sonra hiç tohumuna da bakmadım. Tohumdan da üretmedim. Bu da nane gibi kendi kendine alttan ürüyor arkadaşlar. Yürüyor yani. Bir sürü oluyor. Ortancaların altına geldiği için ben kimisini çıkardım attım. Ortancalar da bu ara şey yapıyorlar. Kendilerine geliyorlar artık, tomurcuktalar. Klematisim en coşkulu halinde arkadaşlar. Piloğu yavaş yavaş dökülmeye başladı. Bu böyle. Ee, bakın her çiçek tohuma duruyor. Ama tohumlar çiç-, fideye durmuyor arkadaşlar. Çarkıfelek açmaya başlamış. Pasiflora arkadaşlar. Bahçenin iki yerinde var. Bir öbür kenarda var. Bir burada var. Öteki kenardaki daha sağlıklı. Bunun kökü çünkü şeyde, kap gibi bir şeyin içinde çok tomurcuk var içinde. Bakalım bu sene ne kadar açar görürüz. Fırça çalısı da artık dökülüyor arkadaşlar. Her eve girdiğimizde sırtımıza başımıza giriyor yanından geçtiğimiz için. Kırmızı kırmızı sağa sola dökülüyor. Şöyle geçelim arkadaşlar. Burada katlı hatmiler. Geçen yıl bir sürüsünü kopartıp attım. Çok şey oldu. Hastalandı. Bakın bu şu tohumlar daha da kurumuş. Şöyle geçsem. Bakın ne kadar güzel. Ama arkadaşlar o kadar yatkın ki şu pas hastalığına. Yapraklarına bakın. Geçen gün ilaçladık bu ya. Hiçbir şey de fayda etmiyor. Olduktan sonra, olmadan da ilaçlasanız fayda etmiyor arkadaşlar. İklim faktörü her şeyin önüne geçiyor. Yağmur, arkasından güneş. Gece çok soğuk, gündüz çok sıcak. Sonuç sardunyalarla hatmi güllerde pas. Şöyle şuraya Burada çörek otları var arkadaşlar. Beyazlı mavi karışımı. İçlerinde menekşeler var. Bakın. Burada da çok fazla var ama buradakileri kediler üzerine yatmış. Böyle yatırmışlar arkadaşlar. Tabii bunlardan çörek otu almıyoruz. Tohumları olduğu gibi dökülüyor. Dökülünce de seneye bir sürü çıkıyor arkadaşlar. Orada da çeşme papatyam canlandı. Kaybolmuştu kışın. Böyle bayağı canlandı arkadaşlar. Şimdi size şöyle bir gezdireyim. Yeniliklerden bahsedeyim. Bugün bu klematislerden de ekmeği düşündüm ama sıra gelmedi. Çok yoruldum, bıraktım. Bakın benim o söylediğim amarilisim açıyor arkadaşlar. Bundan bahsetmiştim. Öbür kırmızının kimden geldiğini hiç bilmiyorum. Burada da bir tane kozmos çıkmış. Çok kozmos fidesi çıkmış. Sağ sola ekmek istiyorum ama kozmosda bir kere ektiğiniz zaman her yeri zapt ediyor arkadaşlar. Yaprak güzelim gittikçe güzelleşti. Geçen gittiğimde şunları almıştım. Aranjman gibi dibine sokmuştum. Çok güzel oldular arkadaşlar. Dün hiçbir şey almadım mı dersiniz? Aldım tabii. Almadan çıkamadım arkadaşlar. Yine aldım. Bir arkadaş beyaz cam güzeli demiş ama <laughs> beyaz almadım arkadaşlar. Pembe aldım. Beyaz çiçeği çok seviyorum ama azıcık solduğu zaman kirli gibi duruyor. Çok hoşuma gitmiyor. En saf halleri hoşuma gidiyor. Tertemizken, bembeyazken çok güzel oluyorlar gerçekten de. Ama sonra bunların rengi değişse de güzel oluyor ama beyazlar kirli gibi duruyor arkadaşlar. Bunu ben çok sevdim. Çok kibar. Nereye ekeceğimi bilemiyorum. Böyle duruyor domestos kutusunda. Öyle güzel bir kız ki. Böyle sardunyalar. Bunu da getirdim, yerine koydum. Çekim için masanın üstüne almıştım arkadaşlar. Dün de erkenden gittik. Akşam geç geldik. Akşamüstü geldik. Çok işimiz vardı. Elma çiçekli sardunya. Türkçesi, Latincesini söylemesek de olur. Çok güzel duruyor değil mi? Bu da bordosu.
Buradakilerin de keyfi yerinde. Dün Talha bir de bunu verdi bana arkadaşlar. Çok istemiştim. Peri yeşim ekeceğim. Ufacık ekmiştim. Tutturamadım. Şunu aldım arkadaşlar. Sihirbaz turuncu sardunya. Bakın. Annesi küçük boyuyla ilk önce açmıştı. Böyle de tomurcuğu var. Bunu da onun yavrusundan ürettiğim. Bu daha büyük oldu. O da açmak üzere. Bu da pembe. Beyaz sihirbaz, turuncu sihirbaz. Böyle arkadaşlar. Sonra Talha'nın gülünü de buraya ektim arkadaşlar. Sarı gülü. Bunu daha ekemedim. Duruyor. Bugün bir sürü ektim de. Bunlar duruyor. Bunları aldım arkadaşlar. Kırmızı katlı. Yaprakları daha yeşilimsi. Bendeki pembe bordo gibi. Bundan üç tane aldım. Ekeceğim. Böyle. Başka size aldığım cam güzelini göstereyim. Papatyalar. Şu sarı kız galiba. Dün çok korktum arkadaşlar. Eyvah dedim, dolu yağdıysa bütün çiçeklerim gitti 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 ama cezaevinin oralara yağmış. Bu cam güzelini aldım arkadaşlar. Ben de e, kırmızı, kırmızıyla ebrulisi vardı senelerdir. Kaç senedir cam güzeli almıyorum. Yalın kat zaten hemen hemen her rengi var. Bu katlı pembeden aldım. İnşallah güzel olur. Ekeceğim. Eteklerine de o şeyleri ekmek istiyorum. Katlı muhabbetleri, şeker begonyaları. Bakalım saat bu saat oldu, daha sıra gelmedi arkadaşlar. Buradaki cam güzelimi göstereyim. Daha kırmızılanamadı. Böyle açık renk duruyor. Çünkü hava yeterli hale gelmedi. Burada neler var? Burada mine çelikleri diktim. İnşallah tutarlar arkadaşlar. Bakın petunyama. Küpem. Bu küpemi de çok seviyorum. Dün olmayan renk olsaydı yine alacaktım arkadaşlar. Aklım fikrim zikrim küpede. Böyle. Böyle rüzgarda dans ediyor benim kızım. Çok güzel. Görüyor musunuz? Telgraflar. Bu yol boyunda çalıştım bugün. Haydi geçerken bu güzelleri de alalım. Almamazlık yapmayalım arkadaşlar.
Sonra dökülüp gidiyorlar. Kalıyor hatıralar, yadigar. Bakın ne kadar sağlıklı küpe, ne zamandır bu küpeler böyle. Maşallah, subhanallah. Burada bir tane sakız sardunya var. Bu belediyenin yol boylarına ektiği sardunyalardan arkadaşlar. Kaç senelik oldu, çok da sağlıklı. Aslında bu çok açıyor. Daha tam performans gösteremiyor daha. Daha yeteri kadar ısınmadı. Burada ne var? Burada sarı kızım hala açıyor. Bakın bu da çok güzel oldu. Ve Muhalla Hanımcığımın getirdiği Punçata mı? Punçtata. Ay hep unutuyorum ismini ondan. Böyle ayağa kalktı. Muhakkak açacak artık arkadaşlar. Buraya bir tane sarı kız ekmişim herhalde. Umarım sarı kızdır, ot değildir arkadaşlar. Böyle küpeler, papatyalar. Bu çok güzel açıyormuş meğer. Ben hiç daha önce bundan yetiştirmemiştim arkadaşlar. Böyle. Dün bir de bunu aldım arkadaşlar. Şöyle göster. Mandevilla kırmızı. Benimki bozulur gibi oldu. Pembesini de alacaktım. Pembesini bulamadım. Bu kırmızı vardı. Beyaz çok sağlıklı duruyor. Pembesiyle kırmızısı nematot olmuş dipleri. Böyle bakın kızım da açmaya başladı. Ay ben size suzanımı göstermeliyim. Benim suzanlarım açmaya başladı arkadaşlar. O bir pembe çok açık. Bu güneşten bir şeyler olmuş. Bakın siyah gülüm. Açacak inşallah. Şimdi ben size göstereyim ektiklerimi. Bu güllerin böyle ön sıralarına yeni güller diktim arkadaşlar sırayla. Şuraya da saz ekmiştim. Sazın kenarında şey bitti. Dahlia bitti. Demek ki orada yumrusu varmış. Bu avitilonlar da burada, bunlara da bir hal çaresi düşüneceğim. Bu suzan en tembel çıktı. Daha açmadı. Buraya bugün minyatür gülleri ektim arkadaşlar. Bundan benim bir kök vardı. Annesi şu, şu Kasım'ın yanındaki küçüktü galiba. Geçen yaz size, geçen kışa girerken size göstermiştim. Şöyle kibrit çöpü kadar küçücük gülleri kesip kesip aslında budamak amacıyla kesmiştim. Aynı saksının dibine sokmuştum arkadaşlar. Tutarsa benimdir, tutmazsa kendisi bilir diye. Hepsi tutmuş arkadaşlar. Bu kadar olmuşlar, çimlenmişler. Bugün bunlara ne yaptım? Bu mimozanın etrafına daire şeklinde ektim arkadaşlar. Hemen iç tarafına Emine ablanın Almanya'dan getirdiği soğanlardan ektim. Lilyum soğanları.
O kutunun içinden şunlar çıktı. Herhalde şey bunlar kırılan Jacobinia dalları. Onları da soktum tutarsalar diye. Bu da kırılmış. Bunu da buraya soktum arkadaşlar. Böyle burası, bu mimozanın etrafı olursa çok güzel olacak. Minyatür güller var bayağı daha da. Birkaç saksıda daha. Ama bunların hepsi çeliklenmiş arkadaşlar. Hazır alınmış güller değil. Buraya bugün bunlarla uğraştım. Öbür gülleri ektim. Belledim buraları. Mimozam da böyle arkadaşlar yaprak veriyor. Çok güzel değil mi? Ay şu siyahlar ne ki ne? Aa, bunlar ne böyle? Bir değişik toprak mı? Bir şeyler var arkadaşlar üstlerinde ama bilmiyorum, anlamadım. Yani böcek olsa böyle de böcek olmaz. Siyah siyah bir şeyler. Allah. Eziliyor. Su gibi eziliyor. Bilmiyorum. Bunu kontrol edeceğim. Bakın benim sokak çocuğu e, gül sardunyamı. Bordo renkli arkadaşlar. O kadar çok oldu ki böyle bakın, böyle göstereyim. Koca kışı burada geçirdi. Hemen bu da yanında. Bu da burada geçirdi. Aslan ağzı var. Bunlar burada kışı geçirdiler. Yapraksız kaldılar. Dalları durdu. Yazın canlandılar arkadaşlar. Dün bunun e, geçen sene orada şeyler vardı. Latinler vardı. Bakın Latinler kendi kendine çıkmışlar buralardan, görüyor musunuz? Bunlar da kendi çıktı arkadaşlar. Bu da benim dökülen, kırılan kurt kaktüsüm. Buraya getirdim, böyle attım. Tutanı alırım dedim. Alacağım herhalde. Şurada ne çıkmış görüyor musunuz? Sinamiki çıkmış arkadaşlar. Bir de burada çıkmış. Bunun herhalde tohumu döküldü buraya. Yoksa bu sukulent saksısında bu sinamikinin ne işi var? Ama latinler de dökülüp kendi doğal çıkanlar. Bunlar böyle. Bu da benim sarı sarı büyümeye uğraşan sellukam arkadaşlar. Burada gazanyalarım var. Bakın kurudu çıkmadı diye Hülya'nın verdiği e, mor salkım. Gittim yeni mor salkım aldım arkadaşlar. Ben onu aldım ektim. Bu da buradan patladı, böyle çıktı. Nasibin önüne hiçbir şey geçemez. Sukulent dediğinde böyle olmalı arkadaşlar. Bakın tekeri nasıl doldurdu. Ne naz ne niyaz. Karda kışta duruyor. Renk dersen renk var. Tırnak dersen tırnak var. Hepsi çok güzel. Bir de yanında böyle. Bir de burada doğal güzellik var. Böyle.
Size buradaki Hüsnü Yusuf'larımı göstereyim arkadaşlar. Her yıl kendi kendine çoğalıyorlar. Bir kere ekmeniz yeterli. Tohumlar dökülür, çoğalır. Ee, köklerinden çoğalırlar. Bu aslanaz böyle. Şimdi çiçeksiz kalmış ama çok güzel çiçeği durmuş. Daha güne kadar çiçekliydi. Burada iki renk mi? Üç renk mi? Şey var. Hmm, Hüsnü Yusuf var arkadaşlar. Ben artık Hüsnü Yusuf ekmesem de olur. Bahçenin muhtelif yerlerinde her rengi var. Siz de öyle yapın. Bir kere ekin. Kalıcı çiçekler böyle arkadaşlar. Bu güzellerimi de görüyor musunuz? Paskalyam tomurcukta kazaya belaya uğrayan sukularım. Emine ablaya bayağı bir verdim. Bunlar da bana kalanlar arkadaşlar. Şunları yoldum. Bunu daha yolamadım. Otlarımla duruyor. Bakın kendini topladı fulminata. Bunlar da böyle. Oo, su durmuşum da. İyi ki gelmişim çekmeye. Bakın. Aynı Nilüfer'in şeyler gibi. Leğenler gibi, hem de yosun tutmuş. Arkadaşlar böyle yosun tutmuş. Su durmuş. Süzülsün. O kadar da güzel, bakın kapkara çikolata gibi. Arkadaşlar videoya ara verdik. Komşu geldi. Oğlunu evlendiriyormuş. Davetiye getirdi. Şuradan devam edeyim. Onları geçirdim. Kapıya çıkınca tabii güller her zamanki gibi baş tacı arkadaşlar. Artık yavaş yavaş bunlar dökülürler. Zaten yağmur canlarını okumuş. Şuraya bakın arkadaşlar ya. Koçanları görüyor musunuz? Hiç yaprak yok. O kadar güzel. Öyle. O kadar da kolay bir bitki ki. Sadece toprağa değdirmeniz yetiyor. Hemen asfaltın kenarında arkadaşlar. Su bile alamıyor bu, biliyor musunuz? Sulasanız bile sadece dalının kökünün olduğu yer şey. Ne onun adı? Toprak. Geri kalan her yer asfalt. Ama böyle oldu. Rabbim ol derse olur. Şu güzelliğe bakın. Aşağıdan komşu hayvanları getiriyor.
Harika harika arkadaşlar. Yüz kere çeksiniz, bin kere seyretseniz doymazsınız. Rabbimin verdiği güzellikler. Şimdi bu, bu biter, öbür koyu renk olan başlar. İkisini aynı anda açsın isterdim ben olsaydım. Karışık karışık ama ben isterdim. Ama Rabbim öyle istememiş. Önce bu açıyor, sonra o açıyor. Böyle arkadaşlar. Vallahi yine ne kadarını çektim, ne kadarını çekemedim. Açıyorum derken kapatmışım arkadaşlar. Ezan çiçeklerini göstermiştim. <laughs> İnşallah iki kere olmuyordur. Bilemiyorum vallahi. Nasıl olur. Böyle. Buna da bakın arkadaşlar. Böyle kıpkırmızı oluyor. Kendi, bu da düşenlerden. Dökülen döküldü, kalan kaldı. Buraya koydum. Böyle kıpkırmızı kızardı. Bunun da çiçeği sarı renkteymiş. Daha önce hiç görmemiştim arkadaşlar. Sarı açıyormuş. Görmeyen varsa görsün. Böyle. Harika. Bakın. İlk bahçe açelyası açtı arkadaşlar. Budur. Kendi kendine çıktı. Geçen sene küçük bir saksıdaydı. Yere aldım bu sene. Dökülsün tohumları burada üresin dursun. Mor yıldız akşamüstü olduğu için o da yavaş yavaş kapanıyor. Buket buket kırmızı çiçek ve hayret bir şey gene. Bakın arkadaşlar, ilk sinamiki açmış. Bu sonbaharda fındık zamanı açıyordu. Bu sene neler oluyor böyle anlayamadım. Bu mevsimde sinamiki. Rabbim hayır eylesin. Güzeller güzeli pamuk çiçeklerin. Çok güzeller. Harikalar arkadaşlar. Çok seviyorum ben pamuk çiçeklerini. Onun için bahçenin her yerinde görebilirsiniz. Beyazı da güzel. Pembesi de güzel. Dans ediyorlar rüzgarda. Tabii ki güllerim de güzel. Bu mevsimde gül zamanı. Bu gül de bu kadar büyük arkadaşlar. <laughs> Herhalde tek olduğu için bu kadar büyük. Ekrana sığmıyor. Elinizdeki çiçeklere iyi bakın arkadaşlar. Bu kadar can güzeli seksen lira, seksen beş lira. Bu yıl çok pahalı her şey. Bunu çok seviyorum.
Bakın bu da burada. Telin içinde büyüyor, duruyor. Böyle dökülmüş bile. Bu cam güzeli de merdiveni sevdi. Böyle leğenin içinde bir sürü oldu arkadaşlar. Pembe abitilonlarım böyle iri iri açıyorlar. Bakın atlaslar yavaş yavaş kendini gösteriyor. Ve suzanlar. Arkada kalmış öbürküleri böyle her yeri sarıp büyümelerini sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Başladığımız yere geri döndük. İzlediğiniz için, yorumlarınız için, çiçek arkadaşlığınız için, çiçek dostluğunuz için arkadaşlar hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden. Gündüz geceniz sağlıkla, huzurla geçsin. İstediğiniz her çiçek sizin olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek dileği ile. Hepinizi seviyorum.